Diyet kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Mert. Bugün sizlerle B A üç oynayacağız arkadaşlar. Bu seri olacak arkadaşlar. Yani bunu önce arkadaşlar şu görevleri falan yapacağız. Hemen başlayalım arkadaşlar. Bir de başlamadan önce arkadaşlar bir şey söylemem lazım size. Berkan bir, bir süre bir hafta, yani bir hafta demeyeyim, beş gün falan video çekemeyecek arkadaşlar. Çünkü bir yere bir yere gidiyor. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Ama Anıl'la ben tabii ki yine çekeceğiz. Devam edecek videolar gelecek yani. Sadece bir beş günlük Berkan atamayacak, o kadar. Hemen başlayalım arkadaşlar. Video yirmi dakikalık falan olacak. Bunları yapacağız arkadaşlar. Hareket, harekat, baskın falan. Hemen harekattan başlayalım. Bir, bir yapalım arkadaşlar. Şöyle başlayalım. Bunları hiç okumayacağım arkadaşlar. Siz de okumak isterseniz videoyu durdurup okuyabilirsiniz. Ki öyle bir şey yapmazsınız zaten. Hemen şöyle başlasın, başlayalım. Arkadaşlar online kafa topu serisi gelmeyecek arkadaşlar. Onu da söyleyeyim dedim arkadaşlar. Gelmeyecek online kafa topu. Onun yerine bu gelecek. Hadi başla. Ödüller, yüz şey falan. Ha, başlıyor. Takımın işgal altındaki köyden kurtarma, öyle bir şey diyordu. Hemen başlayalım arkadaşlar. Zaten oyunu bilen bilir arkadaşlar. Oyunu ben çok sevdim, oynadım. Ee, şöyle yapalım. Bu ne lan? Ha, tamam, anladım. Şuradan da ateş edeceğiz. Hop. Ölmedi lan. Pom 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 pom. Şarjör. Tamamdır. Onun şurada biri var. Geliyorlar. Ateş. Ha, ilerle. Daha oyunu bize öğretiyor arkadaşlar. Ha, şöyle. Oğlum ne oluyor lan? Şuraya bir geçek. Şöyle vuralım. Aha vurdu lan. Bizden önce vurdu dayı. Vur vur vur. Bitti mi? Yok lan, daha geliyorlar. Zamanı ge- gelmiş diyor. Gelmişti. Uf. Ben mi vurdum lan? Şöyle gidelim. Atla. Tank. Oha, bizim adamlar öldü mü? Şöyle saklan. Oha lan. Ee, ne oldu? Hiçbir şey anlamadım. Neyse ileriye gidelim. Şurada bir işaret var, o ne? Oraya gidelim. Uf. Ha, roket. Roket var. Şöyle. Abu, çok kötü yere yaptık.
Şuraya pom. Tamam, patladı mı? İyi patladı. İleri oha oha oha. Şuraya bir atalım ya. Topluca ölsünler. Nasıl ölmedi lan sen? Pom pom tamam öldü. Oğlum daha geliyorlar lan. Canım da azaldı. Vur vur. Şöyle. Seni de vuralım. Mermiye bak. Neresine giriyor? Of. Headshot. Kafadan girdi. Aha geliyorlar. Da üf, size mi uğraşacağım ya. Şunu atak. Boom. Bitti. Tamam. Bitti mi görev? Victory. Görev ödülleri. Tamam, bu görev bitti arkadaşlar. Bir bakalım kaç dakika olmuş. Daha dört dakika olmuş. İyi. Devam et diyelim. üç yıldız aldık. Kışlandan tüketimi değiştirmek için oyunu duraklat diyor. Tamam. Duraklatırız. Bura nere lan? Hadi. Ne olmuş? Hoş geldin hediyesi. Yeni bir kardeşin kilidi açtım. Oo, kardeşim oldu. Güzel. Tamam dedik. Ödül al. Ve ileri. Tamam. Çok önce. Neymiş? Sonra ya. Hareketin ikinci bölümüne geçelim arkadaşlar. Bu arada şeyimiz de gidiyor. Enerjimiz. İyi ya, bir bölümü dört dakikada yaptık şeyi, bir görevi. Bir bölümü ne lan? Bir görevi. Evet hadi. Abi çok yavaş şey yapıyor ya. Dövüşçü Fransa ağır ateş altındaydık ve bizden sayıca fazlalardı. Takımın ömrü sadece iki adım savaşmaya yetecek. Çocuk yüzü askerlerden oluşuyordu. Alan bize söylenende çok daha iyi korunuyordu ama devam etmekten başka çaremiz yoktu. Ana garnizonu ortadan kaldır. Hapı yuttuk Joel. Aha hapı yuttuk. Düşman. Oha lan, ne ateş ediyorsunuz? Vur. Üf. Oğlum bunlar nasıl vuruyor lan? Vur. Headshot yapalım. Bom. Tamam bitti, gelin. Gelin beyler, ben sizi korurum. Bu ne lan? Şüş. Uuu, silahımız değişti. Şunu da iyi öldürek be. Bom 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 bom. Dur. Ateş. Oğlum kim nereden ateş ediyor? Buradan ateş ediyorlarmış. Niye sadece bana ateş ediyorsunuz? Yanımda bir sürü adam var. Bir bakayım yanımda kim var.
Onun bir kişi varmış lan yanında. Jaj ne? Jacob Hell. Tamam, öldü mü? Hadi gidelim. Kardeşim gel, kardeşim gel. Aha geldiler yine namussuzlar. Vur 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 vur. Kafayı yedim lan. Abi çabuk mermi bitiyor ya. Çok çabuk bitiyor. Lan bomba atıyor lan, vur lan vur lan vur lan. Aha sıçtık. Fırlat. Nereye fırlattım lan? Aha bayıldı mı, ne oldu? Hmm. Bışın. Kafadan. Çok güzel. Bakalım ne olmuş. Geçebiliyoruz. Geçmeyelim mi bakalım. Oha bir bir şey atıyor lan. Ee, hadi tank vuruldu, artık yalnız as yalnızız asker. Artık yalnızmışız. E kimi vuracağız da bir sen geliyorlar. O ne lan? Oğlum o silah ne lan? Yok lan, bir sürü kişi ateş ediyormuş. Onu çok fena ateş ediyorlar. Vur. Aha bak şunu bırak. Pom pom. Tamam. Öldünüz mü? Oha. Bu ne kardeş? Heh tamam. Hava saldırısı. Hadi kardeşim şu saldırıyı yap. Hava saldırısı istendi. Ne oldu? Artistleniyordunuz. İyi güzel. Victory. Kaç dakika olmuş? İyi, sekiz dakika olmuş. Şarjım daha az lan. yirmi sekiz. Ne olmuş? Victor Aa, atış hassasiyeti iki yıldız. Neyse bir şey olmaz. iki yıldız. Belli görevler farklı silah, farklı silah ge- gerektirir. Seçimini dikkatli yap. Tamam, dikkat yaparım. Şöyle bakalım ne olmuş. Yeni bir seviyeye ulaştım. Seviye iki. Yani harekatın üçüncü bölümüne geçelim arkadaşlar. Ne? Güç gerekiyor. Oho, yükseltme zamanı diyor. Buraya tıkla. Tıkladım. Yükselt. Silahımı yükselttim. Ha, hangisiyle yükselteyim ki? Şunu da yükseltelim ya. Yükseldi mi? Biraz daha yapmak lazım. Hmm. Önceki menüye dönmek için tıkla. Tamam dur. Yükselteyim biraz daha. Silah dükkanına bir bakalım arkadaşlar. Oğlum bu ne lan? Silaha bak. Silaha bak. Aha ücretsizmiş. Alalım. Biz ücretsiz görünce alıyoruz. Güzel. Bir dur şuraya bu. Oğlum nereye gittim ya hadi. Tamam.
Üf. Üf. Da kullanmak için onu tamamen yükselttim. Tamam, yükselteyim. Kafayı yedi. Tamam. Tamam abi, oyna direkt ya. Üf. Üf. Hadi. Harekat. Ya üf. Heh, tamam oldu. Güzel. İleri. Onun nerede doldu lan enerjimiz? Ha, seviye atlayınca, level atlayınca doluyormuş demek ki. elli deneyim, yüz yirmi şey falan güzel. Normandiya üssü Fransa, on iki Haziran bin dokuz yüz kırk dört. Temizle, C B S'den yükselt, altmış, kafa vuruşu üç. Tamam hadi devam et. Devam et. Şarjım yirmi yedi. Of of. Hadi devam. Bu ne ya? Çok yavaş ilerliyor ha. Başlayalım. Görevi, görevin hedefi kalenin etrafındaki temizliğiydi herhalde. Neyse hadi hadi. Uf, ne güzel şey yaptık. Uhu. E bu daha iyi vurayım mı? E, niye koştun şimdi sen? Bam bam. Headshot. Durun lan, onu kafadan vuracağım. Abi bak dur, dur. Şu dayıyı da kafadan vurabilirsek. Bam. Lalalalalalala. Aha gitti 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 gitti. İyi patladı orada bomba. Niye patlamadı? Oh patladı, güzel. Başka kim var? İyi gidelim. Başka kimse yok. Şunu alalım. Şuraya. Şöyle gidelim. Şöyle saklan. Oğlum buradan çıktı lan. Dur. Bam. Dur kafadan vuracağım. Gitme. Pom pom pom. Çık lan. Ölmüş lan. Şöyle saklan lan. Lan lan ne yapıyorsun? Aha sıçtık. Abi ya dur. Ya üf, üf. Abi iki saatte o tuş yapmadı ya. Bu ne ya? Ne saçma bir şey. Dur şöyle bir bakalım. Ya kardeşim arada şunlar bir ölsün. Hedef yok diyor. Heh. Hadi lan öleceğim. Güzel. Hadi devam edelim. Hava saldırısı istendi. Güzel. Öldüler. Tamam hemen devam edelim. Şuraya gidelim, saklanalım. Ne oldu? Geri çekilin, hava saldırısı geliyor. Geri çekilelim, hava saldırısı geliyor. Öf öf. Şunları bir alalım hemen. Vur.
Oğlum nereye gittiniz lan? Oğlum niye saklandınız? Niye saklandınız? Lan vur. Oğlum orada biri var lan herhalde. Bak şu dayıyı vuramıyorum bir. Vur. Abi nasıl vuramıyorum ya? Of. Şimdi de mi vuramayacağım? Oğlum bu niye bana ateş etmiyor? Nereden çıktın kardeşim? Lan vur lan. Vur. Ne oldu? Hadi devam edelim. Oha. Dur şunu da vuralım. Vur. Ha güzel. Güzel. Ne değişik konuştum lan. Ne oldu lan? Buraya tıkla dedi. Tüketilebilir. Ücretsiz. Hemen alalım. İyi bari ücretsizmiş. Sürdür. Boom. Güzel. Şöyle. Dur lan, orada bir şey var. Şu tarafta herhalde. Aynen. Burada. Ha, şöyle yapalım. Ha, basılı tutacakmışız. Alınıyormuş. Ne aldık? Bir tane şey mermisi. O, o dur lan. Oğlum. Şöyle. Ama beni o kadar kim vuruyor lan? Öf öf. Atma lan sakın. Bak şimdi orada patlaması lazım. Boom. İyi güzel. Hemen devam edelim. Kimse yok. Şuraya gidelim. Buraya mı gireceğiz lan? Ne oldu? Oğlum biz bu kadar kişi miydik lan? Benim yanımda sadece bir kişi vardı. Bu ne? Birden dört beş kişi oldu. İşte geldik arkadaşlar. Hızlı olun, dikkatli olun, gidelim. Geldik. Hızlı olalım, dikkatli olalım. Ne oldu? Victory! Görev bitti. Devam et diyelim. Şöyle şeye bakayım. Kaç dakika olmuş? On, oha lan, on beş dakika olmuş. E, aynen. beş dakika daha şey yapalım. Bir görev daha yaparım arkadaşlar. Ondan sonra videonun sonuna gelelim. Şöyle şey yap. Satın almak mı gerekiyor? Gerekmiyor duruyor. Öf öf. Yok. Yok. Alayım mı lan acaba? Hadi alayım.
Neyse aldım. Tamam al. Harekat diyelim. Üf. Yükseltmemiz gerekiyor bir de. Neyse yükseltelim şöyle. bir sıfır oldu mu? Oldu herhalde. Hemen şöyle yapalım. Tamam olmuş. İleri. Son bir görev. Bunu da yapalım arkadaşlar. Ondan sonra videonun sonuna gelelim. Şöyle. Bir, birinci harekat. Yaylım ateşi. on iki Haziran bin dokuz yüz kırk dört Normandiya üssü Fransa. İyi tamam, hemen düşmanın bizi beklediğini biliyorduk. Var gücümüzü onlara vurmamız gerekiyordu. Tamamdır. Onlara vuracağız. Kalenin iç odalarına gir, çifte öldürme, bir patlayıcı. Abi ben bu bölümü biliyorum ya, zordu. Üf üf. Dikkatli ol, geldiğimiz, geldiğimizi biliyorlar. Vay namussuzlar. Şöyle yapalım. Şuradakiler bir olsun. Abi keşke kullanmasaydım, kalenin içine gireceğiz ya. Buuu. Neyse hemen şu arkadaşımıza yardım edelim. Bu da bizim. Aa bu da bizim şey. Yardım edebiliyor muyuz? Ne oluyor lan? Hadi. Feci kötü oldu. Öf, öf. Dur bir bakalım can ne kadar. İyi. Şunu bir alalım. Beni koru. Şöyle basılı tutacaktık değil mi lan? Basılı tutalım. Ne geldi? Bu geldi. Şöyle bir arkadaş yardım edelim. Nasıl ediyoruz? Nasıl ediyoruz? Ha. Böyleymiş. Kurtarılıyor. Kurtardık. Olamaz. Pusu mu? Kaç. Şöyle vuralım. Oğlum bombam varmış lan. Bir bomba dursun ya. Boşuna kullanmayalım. Vur. Oğlum şurada bir şey var lan. Ha. Bu şey kardeş lan, öleceksin lan, gel lan. Vur. Vur. Vuralım bakalım. Pam. Kafadan. Hemen şunu kutuya alayım. Şöyle alınıyor. Hah, aldık. Ne geldi? Can gelmiş. Buradalar. Oğlum çekil lan bir. Şöyle vuralım. Bakalım neresine gidiyor. Pam. Sırtına mı nereye girdi anlamadım ki. Neyse şöyle devam ediyoruz. Buradan mı? Buradan.
Öldürelim. Öldürelim. Şöyle. Barikatı ortadan kaldırabilir misin? Geri çekilin, havaya uçuracağım. Ne? Hiçbir şey anlamadım lan. E, giriyoruz mu buradan? Uf, oğlum bu ne? Buradaymış ya lan bunlar. Vur. Gitti gitti. Aa, geri çekildi. Ben niye gittim ki ileriye? Neyse bir şey olmadı. Çok gitmedi. Koru. Lan oğlum. Uf uf. Gitti. Üf, illa bomba yaptıracak. Kaç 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 kaç. Kaç kaç. Lan oğlum onu ben nasıl koruyayım? Ben kendimi koruyamıyorum. Benim bölümler herhalde iler, ilerledikçe zorlaşıyor arkadaşlar. Oynamıştım da buraya kadar gelmiştim sadece. Sonra da silmiştim. Niye sildim bilmiyorum. Hatırlamıyorum. Lan düştü mü? Düştü mü lan? İpten geldi. Vuralım o zaman. Hemen. Vur seni de. Ay bunlar bitmiyor ya. Üf. Bit. Oh, bomba atıyor. Salak. <laughs> E, bekleyin abi, ben şuna bir geçeyim. Abi buna geçemiyor mu? İstiyorum çekilin. İyi, çekileceğim bu sefer. Biz de çekilseydik. Uf, ne güzel patladı ya. Victory. Görev bitti. E, bu kadar mı? Neyse. Bir bakalım kaç dakika olmuş. yirmi dakika olmuş arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.